Her bir mağdur gibi. Ya kardeşim, şu diploma davası biraz önce söylediğim. Bu üçüncü hakimi. İlk hakimi, işte üçüncü duruşması ikinci hakim. İlk hakim ilk duruşmada son derece saygılı, son derece hukuki usulü güden bir hakim öyle bir duruşma yaptığı için büyük olasılıkla başka gerekçe yok.
Evet.
Değiştirildi ya. Değiştirildi. Yerine başka bir hakim atandı.
Yani görevini yapan cezalandırılıyor çok net bir şekilde. Olması gerekeni yapan cezalandırılıyor.
Evet.
Tabii toplum yozlaşır.
Nereye gitti?
Yani.
Maraş'a gitti.
Tabii sürüyorlar.
Ya Beylikdüzü davasında, yani ihaleye fesat karıştırma davasında hakkında beraat veren hakim Maraş'a sürüldü.
Evet.
Ya şeyde bakın, başsavcıya hakaret davası. Başsavcıya hakaret davasında ağır ceza heyetinden bir hakim beraat olur düşüncesindeyim dedi.
Hı hı, hı.
2'ye 1 mahkumiyet çıktı. Beraat olur diyen hakim ağır ceza mahkemesinden iş mahkemesi hakimliğine alındı derhal.
Tabii.
Derhal. Ahmak davası hakimi, ben bu davayı açmam bana telkinde bulunuyorlar dediğinde Samsun'a sürüldü. Yerine gelen ahmak davasını açtı, hemen karar verdi. 2 küsur yıl cezalandırdı. Aynı şekilde yani diploma davası yine idare mahkemesinde, idare mahkemesi dava başladığında kurumlardan, YÖK'ten, üniversite, fakültelerden belgeler istedi. Belgeleri inceleyeceğim diye. Ya başkan ve üyesi hemen mahkemeden uzaklaştırıldı. 2 tane yeni, yani bir başkan bir üye atandı. Şimdi iklim bu. Yani iktidarın işine gelmeyen, özellikle bu siyasi davalarda karar veren hakim ve savcılar anında sürülüyor.
Ne olması gerekiyor?
Ya da tenzili rütbe oluyor.
Yani bütün hı hı.
Ya da tersini düşün. Olumlu karar veren, yani istediği gibi, siyasetin istediği gibi karar verenler terfi ettiriliyor.
Hükümetin istediği gibi. O da terfi alır. Bunun çözümü ne peki? Hepsinin hep birazdan bu gidişata dur demesi gerekiyor. Yani onların emirlerini yerine getirmeyecek hakim ve savcılar ordusu olması gerekiyor.
Ya bu tabii bir ütopya.
O da mümkün değil.
Bu bir ütopya.
Tabii ütopya.
Yani bir sistem, hakim ve savcıların elbette ki tenzih ediyorum %90-95'i görevini yapan, namuslu, hukuka bağlı, benim de yakından tanıdığım, çoğuna da kefil olacağım yargı insanları.
Elbette çok var.
Ama aklını siyasete kiralamış, hakim değil, bir operasyon aleti, bir